savaşın birinci aşamasını anlatırken dedi ki önce nükleer santralleri vuracaklar. İran'ın kritik köprülerini, yollarını, hava alanlarını imha edecekler ve petrol rafinelerini vuracaklar. Yani rafine işleme merkezlerini vuracaklar demiştik. Bakın bombardıman tamamen bunun üzerine yapıldı. Şimdi ikinci aşamada ne vardı anlatmıştık. İkinci aşamada savaş bitecek. Ateşler geri çekildiğinden sonra ambargo sıkılaştırılacak. İran derin bir ekonomik krize itilecek ve artık İran'da yavaş yavaş ayaklanmalar başlayacak. Ama bunun için zamana ihtiyaçları var. O yüzden önümüzdeki 3 ay 5 beş ay, altı ay bir askeri operasyon değil. İran'ın acılarını sarmasını, bu acıları unutmasını ve tekrardan o yolda gitmeyen şeyleri hatırlamasını bekleyecekler. Çünkü İran'da ekonomi çok kötü, halk çok mağdur, özgürlükleri konusunda çok ciddi sorunlar var. Yani Türkler, Kürtler ve Arap asıllı İran vatandaşları ayrımcılık yapıldığı konusunda mağdur. İranlı, Farisi, İran halkı da özgürlük istiyor, demokrasi istiyor, bağımsızlık istiyor, özgür yaşamak istiyor. Demokrasi derken tırnak içinden özgürlük anlamındaki demokrasi istiyor. Dolayısıyla İran'ın çok büyük sorunları bekliyor.